Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni paylaşımlarıyla geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun Emanet dizisinin setinden çektirdiği yepyeni, en özel, en seveceğiniz paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Çiftimizin en mükemmel karelerinden, en yeni görüntülerinden, bomba gibi haberlerden Ortaya Karışık kanalında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.